Sapıksın ya. Var ya ben o adama özelden gideceğim. Ya hayret bir şey ya. Resmen kahin ya, resmen kahin.
Ya tamam kızım ben de şaşırdım da yani o kadar da tahmin edilemeyecek şeyler değil yani. Herkesin çocuğu evlenir ne bileyim yani herkes yalnızlık korkusu yaşar sonuçta.
Oğlum!
Ay!
Adam bana ismimle hitap etti. Direktman Şehriban dedi.
Annem ne bileyim bu biletlerden falan ismimizi görmüştür bir şeydir ya aklımı aldın ha. Neyse hem benim size bugün bombam büyük büyük. Ben bugün Hayati abi sorguya aldım. Hırsızlık ihbarı gelen bir evden tek şüpheli çıktı.
Ah!
Hep o çıkar bir yerden zaten. Yataktan bile kandi diye o çıktı.
Ay, oğlum ne demek şimdi Hayati hırsız mı olmuş?
Yok annem yani bilmiyorum bakacağız. Yani sonuçta evde çalınan bir şey yok. Ama bugün var ya seninki şoka girdi resmen ha. Böyle Kandemir Kandemir diye sayıklayıp durdu.
En güzel ben söylüyorum tabii ki. Ama o hala böyle pis pis söyleyip duruyor. Kondemir, Kondemir. Yani sanki böyle tuvalette oturuyormuş gibi.
Ya boş ver bırak şimdi zaten bugün Kandemir komasına girdik. Ben sizi bırakayım büroya döneceğim oradan. Şimdi e, baştan alırsak. Aytop ne diyor? Evet tesisatçıların geldiğini söylüyor. Görgü tanığı kadın evi birilerinin geldiğini söylüyor. Değil mi?
Yalnız eve gelenlerin kadın mı erkek mi olduğu ya da kaç kişi olduğunu hatırlamıyor kadın. Ama evde kazı yapıldığını söylüyor.
Ama Görgü tanığının dediği saatte Aytop evde değil. Kazı yapılmış. Bu ne demek? Demek ki kazıyı tesisatçılar yapmış olabilir demek.
Aynen. Yalnız Hayati'nin ne işi vardı evde? Esas bunu sorgulamak lazım. Bir de bu adam neden sürekli Kandemir diyor?
Ya onun Kandemir demesi artık çıkmış bir durum olduğu için herhalde onu ciddiye alamayız. Ya bir de Kandemir abinin ne alakası olacak olayla?
Bunu Hayati'ye sormak lazım.
E kendin sorarsın o zaman. Eve gönderdim adamı. Dinlensin, yarın gelsin kendini sor Esra, tamam?
Pardon da neden geriliyorsun? Ben mi dedim Kandemir diye?
E kızım geldiğim falan yok benim ya. Tamam işte yarın Hayati gelince zaten niye orada olduğunu söyleyince her şey açığa kavuşacak. Bitti.
Tabii söylerse. Neyse ya tamam ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Allah. Gelen giden de bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?